İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi. Değişim için önemli bir adım atıldı. İmamoğlu değişim videosunu çektiği bahçede Sözcü'nün sorularını yanıtladı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, yirmi sekiz Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turundan bir gün sonra başkanlık konutunun bahçesinde video çekerek C H P'de değişim mücadelesini başlattı. Videodan yüz altmış gün sonra C H P kurultaya gitti. İmamoğlu'nun divan başkanı olduğu kurultayda değişim gerçekleşti. Kılıçdaroğlu kaybetti, İmamoğlu'nun desteklediği Özgür Özel kazandı. Kurultaydan sonra hem Özel hem de Kılıçdaroğlu konuştu. Bir haftadır suskunluğunu koruyan İmamoğlu, değişim videosunu çektiği konutunun bahçesinde sorularımı yanıtladı. Eski C H P liderinin kurultay akşamı Ekrem Edit adlı Twitter hesabından yapılan Kılıçdaroğlu çekilecek şeklindeki paylaşıma kızarak çekilmekten vazgeçmesini İmamoğlu'na hatırlatarak bu hesabı kullanan kimdir diye sordum, şu yanıtı verdi. Hiçbir ilgim ve ilham yok. İmamoğlu'nun sağından solundan trollvari bir kavram geçemez. Kılıçdaroğlu'nun arkadan hançerlendim açıklaması üzerine alınmadığını kaydeden İmamoğlu, ben gördüğüm eksiği ve hatayı yüze söyleyen bir insanım. Ben uçurumdan atlıyorum, siz de arkamdan atlayın diyecek yol arkadaşı değilim. Kazanmaya odaklı bir yol arkadaşıyım dedim. İmamoğlu'na şu soruyu yönelttim. yirmi dokuz Mayıs'ta bu bahçede açıkladığınız değişimle beş Kasım'da gerçekleşen değişim aynı mı? Dedi ki, değişim bir anda tam anlamıyla olacak bir şey değil, zamana ihtiyacı var. Şu anda benim elbette ki arzu ettiğim noktada önemli bir adım atılmıştır. İmamoğlu, İ B B'yi ve İstanbul'da en az yirmi beş ilçeyi, ülke çapında beş büyük şehri daha alacaklarını söyledi. Ekrem Edit adlı Twitter hesabını kullanan kimdir? Sizinle bağlantısı nedir? Anonim hesapmış. Hiçbir bilgim ve ilgim yok. Benim çevremde troll duramaz. Bu tarz yakıştırmalar olunca üzülüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun sağından solundan trollvari bir kavram geçemez. Bu sözleri genel başkanımızın da söylemiş olabileceğine inanmak istemem. Kılıçdaroğlu size Ekrem Edit diye hesaptan mesaj yayınlanmış, bu benim moralimi bozdu dedi mi? Hayır, hiç öyle bir şey denilmedi. Ne Sayın Kılıçdaroğlu ne de yakınındakilerden biri söyledi. Arkamdan hançerlendim sözünü üzerinize alındınız mı? Hiç alınmadım. Bu laf bana diye düşündünüz mü? Bir an bile düşünmedim. Ben gördüğüm eksiği ve hatayı yüze söyleyen bir insanım. Ben uçurumdan atlıyorum, siz de arkamdan atlayın diyecek yol arkadaşı değilim. Kazanmaya odaklı bir yol arkadaşıyım. Bahsettiği insanlar öyle insanlarsa, hançerlendiğini düşünüyorsa onlardan birisi olabilir. Ben öyle biri değilim.
Kılıçdaroğlu daha nefes alamadan değişim söylemleri başladı dedi. Tamam, öyleyse yirmi dokuz Mayıs'taki üç dakikalık videomu tekrar izlesinler. Tabii ki bir değişimden bahsettim ve bu çok normal. Olması gereken bir çağrıydı. Hiç uyumadan Ankara'dan İstanbul'a geldim. Çünkü yirmi dokuz Mayıs akşamından Maltepe Meydanı'nda İ B B olarak fetih kutlaması yapacağız. yüz kişiyle kutlama yapamam ben. İnsanları davet ediyorum. O videoda aynı zamanda. Millet hayal kırıklığı ve öfke yaşıyor. Bize bu seçimi nasıl kaybedersiniz diyor. Değişim olmadan ilerlemenin olmayacağını zaten görüyorum. Bir gün sonra otuz Mayıs'ta sabah saatlerinde kendilerini aradım. Randevu talep ettim ve bir Haziran günü buluşup duygu ve düşüncelerimi açıkça kendileriyle paylaştım. Bu arada video önceden hazırlandı, iddiaları da yalan. Bakın İsmail Bey, şurada çektik videoyu, çardağın altında. Kılıçdaroğlu dedi ki, değişim söylemlerini dillendirenler değişime direnenlerdir. Onları da görevden aldım. Gülüyor. Demek ki ben değilim. Kamuoyunda Özel'in genel başkan, İmamoğlu'nun parti lideri olduğu ve fiili bir eş başkanlığın bulunduğu konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz? Babam bana mesaj attı. Dedi ki, hayırlı olsun. Ailece bulunduğumuz yere değer katmak için mücadele veriyoruz. Sen de bunu layıkıyla yapıyorsun. Devletine, milletine, partine hizmetinde Allah yardımcın olsun. Ben hizmet eden birisiyim. Partimizin bir genel başkanı var, Sayın Özgür Özel. Kim görev yaparsa yapsın, kurumsallığa, kuruma ve kurumun başındaki insana sonsuz saygı gösteren birisiyim. Ben değişim diyen insandım. Ona rağmen divan başkanlığı önerildi. Çok olaylar çıkacak denilen yerde çıt çıkmadan kurultay yaptık. Bu saygıyı gördüğüm için dünyanın en mutlu insanıyım. Artık partimizin başında yeni bir genel başkan var. O dönemde de genel başkanımız vardı. Farklı düşünmeme rağmen tek bir noktada kendilerine saygısızlıkta bulunmadım. Bugün de sonsuz saygıyla genel başkanımın işini yapmasına en üst seviyede destek olurum, yanında olurum. İlişkiniz nasıl olacak? Kardeşlik hukuku tanımı kullanıldı. Doğrudur, öyle bir hukukumuz var zaten. Kardeşlik hukuku. Şu an bir partinin genel başkanı olan kardeşinize nasıl davranmanız gerekiyorsa öyle davranmaktır. Başta birinci derecede saygıyla davranmak gerekir. Dışarıdan bir gerilim beklentisi. Çok beklerler. Asla. Gerilim yaratmama konusunda deneyimliyim. Bu süreçte herkes konuşurken beş buçuk aydır ne T V'ye ne de gazetelere demeç vermedim. Konuşmadım. Partimin meselelerini hiçbir zaman kamuya açık konuşmadım, konuşmayacağım. Akşener kurultaydan sonra bizim için bir şey değişmedi dedi. Kapıları kapatmış görünüyor. Hem Sayın Meral Akşener hem İyi Parti'nin kadroları devletinin, milletinin, İstanbul'un ve buna benzer şehirlerin geleceğini düşünerek karar verirler. Şüphe duymam. Geleceği düşündüğü anda doğru karar neyse onu verir ve uygularlar. Dolayısıyla benim ittifak süreci bitti diye yorum yapmam mümkün değil. Konuşulmaya muhtaç bir süreçtir.
yirmi dokuz Mayıs'ta bu bahçede açıkladığınız değişimle beş Kasım'da gerçekleşen değişim aynı mı? Değişim bir anda tam anlamıyla olacak bir şey değil. Zamana ihtiyacı var. Ama şu anda benim elbette ki arzu ettiğim noktada önemli bir adım atılmıştır. Ama bu bir anda bitecek bir şey değil. Süreç devam edecek. Nereye kadar? Partimiz yerelde ve genelde iktidar olana kadar. Başardığımızda gerçek anlamda değişimi başardık diyebiliriz. Yerel seçimde hedefiniz ne? İ B B'yi tekrar kazanacağız. İstanbul'da en az yirmi beş ilçeyi kazanma konusunda kararlılığımız var. Doğru toplumsal ittifakları kurabilirsek, İstanbul İttifakı'nı uygulayabilirsek üstüne bile çıkabiliriz. İlave hedeflerimiz de var elbette. Ortaya koyacağımız İstanbul performansı ve rüzgarı bütün Türkiye'ye pozitif yansıyacaktır. Türkiye'de de insanları şaşırtacak derecede sonuçlarla karşılaşacağımıza inanıyorum. Nasıl? Mevcudu koruyacağımız gibi beş altı Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmakta da iddialı olacağız. Yavuz Ağıralioğlu seçimden sonra parti kuruyor. Eski İYİ Parti milletvekili Yavuz Ağıralioğlu yerel seçimden sonra parti kurmaya hazırlanıyor. Ağıralioğlu, karşıtlık oluşturarak bölünmüş siyasi sistemin son kavgasını on dört yirmi sekiz Mayıs'ta verdiğine inanıyor. Yerel seçim sonrası Türkiye'nin ikinci yüzyıla yeni bir siyasi dil ve sorumlulukla başlaması gerektiğini vurgulayan Ağıralioğlu şöyle devam ediyor. Yetişmiş nice evladı var memleketin. Hiçbir taassup ve siyasi parantezin bu liyakat alanını kapatmasına engel olmayacak yeni siyasi bir merkez inşa etmeliyiz. Önce bir siyasi merkez, sonra yeni bir siyasi partiye döner. Yerel seçimden sonra partinin kuruluşu ihtiyaç haline gelir. Ağıralioğlu, iki bin yirmi sekiz yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçiminin iki bin iki seçimlerini andıracağını kaydederek şunları söylüyor. İktidara bu kadar gücün varken memleketi niçin ayağa kaldıramadın diye kızgınlık, muhalefete de bu kadar problem varken memleketi neden alamadın kırgınlığı var. Bu ikisinin önce seçmende hayal kırıklığı, sonra siyasete karşı ilgisizlik ve yeni bir arayış doğuracağını düşünüyorum. Türk milleti şemsiyesi altında Alevi'nin, Sünni'nin, dindarın, laikin, modernin, gelenekselin buluşacağına, bu tasniflerin biteceğine inanıyorum. Devleti ve milletine bağlı herkesin liyakat kesbediyorsa güçlü yarınlar için hazırlanacağı yeni bir siyasi şuur alanını inşa edeceğiz. Ağıralioğlu henüz isim belirlemediklerini belirtiyor. Ancak kimseyi ideolojik olarak dürtmeyen, hamaset girdabındaki tartışmalara sürüklemeyen, memleket için gelecek inşa edebilen kabiliyetimize nezaket edecek bir isim bulacaklarını belirtiyor. Ağıralioğlu, kuracağı partinin sağ ya da solda durmayacağını, Cumhur ya da Millet İttifakı'na yakın olmayacağını anlatarak yeni bir merkez inşa edeceğiz. Siyaset merkezinin sağ solu yok. Eski siyasetin parsellenmiş alanının ve ideoloji devrinin bittiğine inanıyorum diyor. Ağıralioğlu, Kadronuzda kimler olacak soruma şu yanıtı veriyor. Siyasetin şimdiye kadar yetiştirdiği bütün kıymetli ve şöhretli adamlar memleketi bugüne getirdi. Bugünden sonra yetişmiş, nitelikli, hangi işi yapıyorsa onun en iyilerinin memleket hizmetine sunulacağı liyakatli, şöhretsizler teklif edeceğim.